Sığaç, bobin ve özdeş lambalar değişken ve doğru akım kaynaklarına şekillerdeki gibi bağlanıyor. Buna göre X, Y ve Z lambalarının hangileri üreteç devreye gerilim, gerilim sağladığı sürece ışık vermeye devam eder? Şekil birde bakın lamba ve bobin var. Burada ister alternatif akım olsun, ister doğru akım olsun, e, üreteç devreye akım verdiği sürece X lambası yanmaya devam edecektir. Şekil ikide bakın alternatif akım var. Ee, burada da Y lambası alternatif akım kaynağı devreye akım verdiği sürece Y lambası sürekli yanacaktır. Fakat burada doğru akım kaynağı olsaydı lamba sürekli yanmayacaktı. Kondansatör yani sığaç dolduğu anda Y lambası sönecekti. Burada da akım Z lambası üzerinden devamlı geçeceği için Z lambası sürekli yanacaktır. Doğru cevap E seçeneği olur.